İstersen gir. Gel dur teyzem, bize bakın.
Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde hastalara yardımcı olması adına hasta karşılama ve yönlendirme birimi kuruldu. İhtiyacı olan hastaları kapıda karşılayan birim, ilk muayeneden son muayeneye kadar hastalara refakat ederek onlara yardımcı olmaya başladı.
Ekranda çıktık. Aynadan çıktık. Nereye gidiyoruz?
Bu durumsa belli bir yaşın üzerinde olup hastaneye yalnız gitmek zorunda olan vatandaşların da yüzünü güldürdü.
Nasılsın? İyisin inşallah.
İyiyim, iyiyim. Çok şükür, çok şükür, iyiyim.
Allah iyilik versin, sağlık versin. Sağ olasın.
Seni gördüm daha iyi oldum.
Hoş geldin. Allah razı olsun.
Sağ olasın.
Otur buyur teyze.
Hasta karşılama ve yönlendirme birimini gördükten sonra artık hiç kimseye ihtiyaç duymadan hastaneye gidebileceğini dile getiren yetmiş iki yaşındaki Meryem Karali Ceylan yeni uygulamadan oldukça memnun.
Bu Mehmet İrşat Kuraç doktoru gördüm. Onu gördüm, iyileştim ben zaten. Çok merhametli bir insan. O bana işte bu kızımı götürdü. Gel bakayım buraya. Bak, ha bu kızım beni bütün filmlere götürdü. Bir sürü film çektik. Kalp filmi çektik, zehir filmi çektik. Başka bir şey daha çektik yine bu dalak malak. Yani bu adam, doktorum benden çok ilgilendi. Allah razı olsun.
Kimse soruyorlar yok. Doktorun yanına kadar işte.